Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Stumble Guys oynayacağız. Hiç hep Roblox videosu çekerdim ama artık Stumble Guys'a başlama devri. Ücretsiz ödülümü aldım. Hadi başlayalım. Belki tatsız bir videodur. Ama ben elimden geleni yapmaya çalışacağız. Haydi let's go. Eşimin mağazadaki şeylere bakacağım. Başlangıç paketi alsam mı acaba? Güzel duruyor. Oh. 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 Neyse. Tura başlayalım hadi o zaman. Başla. Bir de bu aralar o kadar fazla video atamıyorum. Yani elimden gelene kadar video atmaya çalışacağım. Böyle bir canlı yayın da yapabilirim. Belki yaparım. Belki yapmam. Neyse. Bir de yorumlara yazın. Sizden gelen yorumları okuyacağım. Bir tane videomda. Yorumlara bekliyorum. Neyse şimdi konumuza dönelim. Ananı ne ya? O ne? Ananı ne yapacağım? Ben yeter. Mouse'lu Heh, şükür ya. Çok şükür ya. Aa! Oğlum herkes papağan lan. Aklıma Crow geldi. Tabii de güzel like gelirse belki Brawl Stars videosu çekerim. Çekerim yani. Neyse devam edelim. Oğlum bir sürü papağan var anasını. Sesim iyi umarım geliyordur. Şimdi şöyle yapayım. Sesim geliyor. Hadi inşallah güzel bir harita. Hiç olmadı, hiç hoş olmadı ama ben bu haritadan nefret ediyorum. Garip bir harita.
Ha, what the... Hadi hadi hadi, ölemezsin, ölemezsin, ölemezsin. Seri git artık, seri git. Ölemezsin. Ölürsen var ya. Az. Yenileceğiz ki, yenileceğiz yani. Net bir açıklaması var. Yok yani. Yenileceğiz. Aa, elinin ayarı yok. Konsol bozuk nasıl? Ya. Ya şikeyle kazanıyorlar ya. Ya şike ya. Şike ya. Neyse en azından 200 kupa beleşe. Şöyle. Yani. Hadi başlayalım. Hadi bakalım. Haydi let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Enerjik olalım. Enerjik olalım. Enerjik. Hadi enerjik olalım. Azıcık göbek atalım be. Hadi enerjiklik. Enerjik olalım, enerjik olalım ama enerjik olalım. Ah. Hadi hadi. Bu turda birinci olmazsam adım Kerem değil lan. At. Ama. Oo, şansa. Şansa, şansa, şansa. Güzel. Hadi başlayalım. Şimdi bu adamı ben hareket ettireceğim. Bu arada belki animasyon gelebilir. Animasyon videosu. Yani bildirimleri açın. Aa, ama enayiler geçemediler. Hadi bakalım.
Attım. Haydi haydi haydi. O maçtan sonra neyse. Ama burası kolay. Ben buranın bug'ını be sanki bilirim. Bir bak vardı. Şimdi korkusuzca gideceğim. Korkusuzca gideceğim. Ne? Haydi. Aa, hayır hayır hayır. Neyse bari bugünlük de video bu kadar olsun. Ne yapalım? Daha ne yapalım? Elimizden gelen de bu kadar. Ha, bileti alabiliriz. Dedi. Bugün de bari bu kadar olsun. Hemen kapatayım. Bugünlük de bu kadardı. Hoşçakalın.